Mutlu yıllar. Happy birthday Dilek Hanım. We love you very much. Thank you.
Mutlu yıllar. Çok öpüyorum.
Ailenizle ve Dodi ailesiyle nice nice mutlu yıllar.
Dilek Hanım, geri kalan ömrünüzde eşiniz ve çocuklarınızla bir ömür boyu sağlıklı mutluluklar dilerim. Doğum gününüz kutlu olsun nice.
Merhabalar Dilek Hanım. Duydum ki bugün doğum gününüzmüş. Tabii ki böyle özel ve güzel günlerde insanların birbirleriyle paylaştığı zaman güzelleşir. Siz de önce eşiniz, sonra çocuklarınız ve daha sonra tüm sevdiklerinizle bir arada bir ömür boyu huzurlu, mutlu, sağlıklı ve sıhhatli geçirmeniz dileğiyle nice mutlu yıllara iyi ki doğdunuz Dilek Hanım.
Geleceğinizi oluşturacak her yeni günün bir önceki günden daha güzel olması dileğiyle iyi ki doğdunuz.
Sağlıklı, nice nice upuzun yıllar diliyorum Dilek Hanım.
Süslü sözler söyleyemem ama e, iyi ki doğdunuz, sizi seviyorum.
Sizinle tanıştığım için e, mutluyum. Sizinle çalışmak gerçekten güzel. E, İnşallah çocuklarınızla birlikte, eşinizle çocuklarınızla birlikte e, nice uzun ömürlü, e, güzel yıllarınız olur. Doğum gününüz kutlu olsun, nice yıllar.
Dilek Hanım, doğum gününüz kutlu olsun, nice mutlu yıllara.
Tonton bir nine olduğunuzda, bahçenizdeki sandalyenize oturup eski günleri düşündüğünüzde hatırlamak istediğiniz kadar güzel günler sizinle olsun. Doğum gününüz
Bir aile ortamı yarattığınız için teşekkürler. İyi ki doğdunuz.
Önce arkadaşım, sonra patronum oldun. İyi ki doğdun.
Ben de sayenizde küçük adımlardan büyük zaferlere ulaştım. Çok teşekkürler. İyi ki doğdunuz Dilek Hanım.
Yıllar önce çok zor kaldığım bir anda Öykü'ye kreş ararken seni bulmuştum. Güneş gibi doğmuştun. Daha sonra da çalıştığım yerde en bunaldığım anda yine güneş gibi doğdun bana. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın.
Yeni yaşınızı karşıdaki spor salonunda kutlamak ümidiyle nice güzel yıllar.
İyi ki tanıştık, iyi ki doğdunuz. Nice mutlu yaşlara.
Dilek Hanım, sağlıklı, mutlu, nice güzel yaşlarınız olsun inşallah. Son bir taklitlerimizden ayrılıyorum. Dilek Hanım, bir yardımcı. Ne olur bir tane hatun ekmek var mı? Karşı
Benim hazır mısın?
Ya yaka kartım tamam, her şeyim hazır. Yaka kartım hazır. Dilek Hanımcığım, her şey gönlünüzce olsun. Doğum gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Okulun en duygusal kadını olarak en duygusal konuşmayı yapmak sanırım bana düşüyor. Hayatım üç bölümden oluşuyor. bin dokuz yüz yetmiş dört ve iki bin yedi arası ilk dönem, iki bin yedi iki bin on iki arası ikinci dönem. Üçüncü dönemin başlangıcında yolumun sizinle kesişmesi benim için çok büyük bir mutluluk. Çünkü hayatımın üçüncü döneminde zorlukların yanında en güzel ve en hoş vakitleri burada sizinle ve bu okulda çalışan güzel insanlarla geçirdim. Ee, kız kardeşim oldunuz ve zor zamanlarımda hakikaten desteğinizi ve varlığınızı, bendeki rahatlığını hiçbir zaman unutmayacağım. Sizi seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun.